Pari Rajeev'in kucağına düşüyor. Harman Mandeep'e gelir. Mandeep sinirlidir ve Harman'a, dışarı çıkıp sadece Pari ve annesine yardım etmesini söyler. Harman ona, Pari'nin annesine kötü davrandığını, onların kendilerinin ailesi olduğunu söyler. Mandeep Harman'a, kendisi öldüğümde mutlu olacağını söyler. Harman ona, Pari'nin annesine kötü davranmayı bırakmasını ve onunla tören yapmayı istemesinin kendisinin hatası olduğunu söyler ve öfkeyle ayrılır. Mandeep Pari'nin asla mutlu olmayacağını söyler. Bu sırada büyükanne gelir ve Pari merdivenler düşeceği sırada Rajeev onu tutar. Pari Rajeev'in kucağına düşer. Büyükanne Rajeev ve Pari'ye, ikinizi de her zaman böyle görmek istiyorum der. Neti gelir. Rajeev'in annesi, Neti'den odasında kalmasını ister. Neti çok sinirlidir. Büyükanne, Pari'ye evi çok güzel dekore etmişsin, sen çok iyi bir kızsın, bu evdeki en sevdiğim kızım der. Rajeev büyükannenin valizlerini alır. Büyükanne Rajeev'e, istasyona gelmedin ve şimdi bu dramayı mı yapıyorsun diye söyler. Rajeev büyükanneden özür diler ve bir dahaki sefere geleceğine söz ver ve ona sarılır. Büyükanne aile üyelerine, neden hepiniz bu kadar sinirlisiniz diye sorar. Chandrika büyükanneye helva getirir. Büyükanne, helvanın Pari'ninki gibi kokmadığını söyler ve su ister. Pari ona su verir. Büyükanne Pari'ye, yanıma otur seni gördüğümde çok mutlu oluyorum diye söyler. Parminder'in kocası gelir, büyükanne ona, Pari neden mutlu görünmüyor diye sorar ve sonra, Rajiv'e onu mutlu etmiyor musun diye sorar. Pari ona, sana bir şey söylemek istiyorum der. Bu sırada Neti, Rajeev'in annesine, beni neden buraya getirdin diye sorar. Gurinder ona çok kızgın olduğunu ve dikkatli olmaları gerektiğini söyler. Neti, ona büyükannenin Pari'yi neden sevdiğini söylediğini sorar. Gurinder ona, Pari onunla konuşmaya geldiğinde Pari ile tanıştığını söyler. Neti ona, Pari'nin burada her şeyi çok iyi bildiğini ve kendisinin de büyükannenin kalbini kazanmak istediğini söyler. Gurinder ona, bunun o kadar kolay olmadığını söyler. Neti, imkansız olmadığını söyler. Bu sırada büyükanne Pari'ye ne olduğunu sorar. Pari, ondan sinirlenmemesi için söz vermesini ister. Bu sırada Rajeev gizlice dışarı çıkar.
Pari, Rajeev ve ben der. Büyükanne ona iyi bir haber var mı diye sorar. Pari, ben der. Bu sırada Rajeev'in annesi gelir ve Pari'nin konuşmasının arasına girer ve büyükanneye, Rajeev ve onun tören yaptığını ve onun geleceğini bilmediğini, şimdi de Pari'nin ona kızacağını düşündüğünü söyler. Büyükanne tamam Pari der ve Pari'ye, Rajeev ve sen şimdi bir bebek planlamalı ve bana bu iyi haberi vermelisin der. Bu sırada odada olan Neti burada neler oluyor, çok özgür bir kuştum. Burada sıkışıp kaldım mı? Ama bunu bebeğim için yapıyorum. Umarım herkes beni burada kabul eder de uçuşlarıma geri dönebilirim diye söyler. Bu sırada Sanju içeri girer ve su içer. Neti ona ne olduğunu sorar. Sanju stresliyim der. Neti ona konuşmak istiyorum der. Rajeev modunda değilim der. Neti ona bir terapiste gitmeleri gerektiğini söyler. Neden der. Neti ona davranış bozukluğu varmış gibi hissettiğini, onun farklı davrandığını söyler. Neti bunun normal olduğunu söyler. Daha sonra Rajeev öfkeyle Neti'nin yanından ayrılır. Bu sırada büyükanne Monty'nin nerede olduğunu sorar ve kendisini görmeye gelmediğini söyler ve sonra Neti'yi odasında görür. Büyükanne Neti'nin kim olduğunu merak eder ve ona "Sen kimsin?" diye sorar. Neti onun ayaklarına dokunur, ben Sanju'yum der. Büyükanne ona Sanju kim diye sorar. Daha sonra Monty dans ederek içeri girer ve büyükanneye sarılır. Büyükanne ona vurur. Neti gider. Büyükanne Monty'ye bu kız kim diye sorar. Monty ona kimse yok der. Bu sırada Neti Sanju'nun yanına gelir ve ona neden benimle konuşmuyorsun diye sorar. Sanju ona zamana ihtiyacı olduğunu söyler. Neti ona benden bir şey mi saklıyorsun der. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.